Sayın seyirciler, bugün sizlerle beraber Diyarbakır'dan Diyarbakır'da bilek güreşi şampiyonu var karşımıza. Onun rakibi olacak Emre Eruk var. Sözü Muhammed Doğan'a bırakıyorum. Muhammed Doğan, mikrofon sizin elinize.
Merhaba arkadaşlar. Hani ben cüsseye bakmam, bileğe bakarım. Hani iyi oynayan kazansın.
Sözü Emre Eruk sonlandıracak.
Ben de Doğan'ı şampiyon olduğu için tebrik ediyorum. Hak eden kazansın.
Kapışma başlıyor arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda ilk maçımızı oynuyoruz. Düzgün bir maç istiyorum arkadaşlar. Başlasın. Çekişmeli bir maç karşınızda arkadaşlar. Şu anda Muhammed Doğan ve Emre Eruk kapışıyor. Muhammed Emre bir farkla önde gibi görünüyor ama Muhammed onu yenecekmiş gibi yendi. Evet sayın seyirciler, ilk roundun sahibi Muhammed Doğan oldu. Muhammed Doğan'a bu konu hakkında biraz bilgi verebilir misiniz bize? Bu roundu nasıl kazanırız? Bize biraz bilgi verin.
Yani ben hocalık da yapıyorum da arkadaşım parmakları güçlü. Zaten bilek güreşini bilen insan bilir. Yani derse veriyorum. Aşağıya linki koyabilir. Hani isteyenler dersini verebilirim. Küçük bir ücret karşılığı.
Aşağıda zaten Instagram, Facebook, TikTok linkini bırakacağım orada. Arkadaşlar gelip görebilir sizi. Sözüm Emre Eruk'a bırakıyorum. Bu konu hakkında ilk setin yenilgi halini bize biraz anlatabilir misiniz? Ne duygu yaşadınız?
Öncelikle arkadaşı tebrik ediyorum. Arkadaş zaten başta da dediğim gibi kendisi şampiyon, Diyarbakır şampiyonu. Onu yenmek zor. Ben de kendi mahallemde şampiyonu. Mahallemde bu ana kadar beni yenen olmamış. Bendeki gücü ben okulda hissetmiştim öncelikle. Okulda herkesi yendiğim için millet dedi kendini yazdır. Yazdırdım ve şimdi gücüme bu kadar ama şampiyonu yenmek zor. Şimdi de diyorum, sözü size bırakıyorum.
Teşekkürler. İkinci seti başlatabiliriz arkadaşlar. Pozisyonunuzu alın isterseniz. Pozisyonlarını alır arkadaşlar. Bu maça da adil bir maç istiyorum. Başlasın. Büyük bir kapışma var arkadaşlar. Emre biraz zorluyor ama Muhammed Eken'i toparladı ve yendi. Evet sayın seyirciler, ikinci setin sahibi Muhammed Doğan. Bu konu hakkında biraz daha bilgi alabilir miyiz size? Nasıl kazandınız, nasıl becerdiniz bu işi? Biraz bize bilgi verebilir misiniz?
Yani genelde taktiksel bilek güreşinde işte şeylerle yeniliyoruz da arkadaşa ben taktik vereceğim. Hani benim zayıf yönümü vereceğim. Hani gel bir. Bak.
Şöyle yapalım. Tamam mı? Hadi arkadaşlara verelim arkadaşlar.
Emre Eruğ'dan biraz daha söz alabilir miyiz? Lütfen sizden biraz bilgi verebilir misiniz?
İki maç yenildim. Bu maç kazanmayı düşünüyorum. Verdiği taktikler sayesinde kazanmayı düşünüyorum. Tebrik ediyorum tekrardan.
Şampiyon olan kişi benimle yenecek. Benimle kapışacak. Üçüncü roundun başlamasına son 5, 4, 3, 2, 1, başla. Emre Eruğ. Emre Eruğ yendi. Emre Eruğ yendi.
Verdiğim taktikler sayesinde.
Muhammed Doğan verdiği taktikler sayesinde söylüyorum. Bu konu hakkında biraz bilgi alabilir miyiz lütfen?
Evet yani hani 10 dakikalık da olsa bir taktik verdik. Benim zayıf yönüme yani taktik verdim. Hani bir <laughs> rakibe zayıf yönünü göstermek de yani.
Hiç hoş olmuyor. Emre Eruğ size biraz az
Verdiği taktikler için teşekkür ederim. Taktiği vermeseydi belki kazanamazdım. Kendisi bir şampiyon. Şampiyonun verdiği taktikler her zaman başarılı olur. Önümüzdeki maçları da kazanmayı planlıyorum.
Dördüncü roundu başlatalım arkadaşlar. Başlatalım dedi. Başlıyoruz arkadaşlar dördüncü rounda da. Dördüncü roundun başlamasına son 3, 2, 1, başla. Dördüncü round başladı arkadaşlar. Emre Eruğ biraz daha güç gösteriyor. Başarıda gücünü gösteriyor. Gücünü gösterdi ve yendi. Dördüncü round. Beşinci roundda başlıyoruz arkadaşlar. Beşinci roundda Muhammed Doğan bize birkaç bilgi verebilir misiniz?
Arkadaşlar ben zayıf yönümü verdim de ben şimdi bir taktik bir şey uygulayacağım da hani yenmeye çalışacağım. Tamam başla.
Sözü Emre Eruğ'a bırakıyoruz. Son sözü bize söyleyebilir misiniz? Bir de ben şampiyona bir maç yapmak istiyorum daha doğrusu. Şampiyon kim aranız? Şampiyon olacak kişiyle ben bir round maç istiyorum.
Hayırlısı olsun. Verdiği taktikler sayesinde zaten kazandım. Ama kolumda güç kalmadı. Hayırlısı olsun kazanan. Onu tebrik ediyorum.
Tebrik edeceğiz. Bir de şampiyona benimle bir maç yapacak. Beşinci roundun başlamasına son 3, 2, 1, başla. Beşinci round başladı arkadaşlar. Kıyasıya bir mücadele var. Beşinci roundda kim kimi yenecek, kim yene valla Muhammed Doğan kazandı.
Beşinci roundun sahibi Muhammed Doğan oldu ve şampiyon oldu bizim tarafımızca. Şimdi ben Muhammed Doğan benimle maç edecek. Bu sizi size bırakıyorum Muhammed.
Bırakın gelsin.
Bir daha söyleyebilir misiniz size?
Bırakın gelsin.
Bırakın gelsin diyor bana da. Sözü kendime de alıyorum yine. Muhammed, benimle kaç maç oynamak istersin?
3.
3 maç.
Tek maç 3 maç.
Tek maç 3 maçı nasıl oluyor?
Tek maç mı istiyorsun, 3 maç mı istiyorsun?
He öyle de öyle. 3 maç istiyorum.
Tamam 3 maç.
Tamam. 3 maçımızı kabul etti arkadaşlar. Geçenki seferde boksör makinesine biberi son anda yiyen arkadaşımız, kameraman arkadaşımız ya, o bu sefer spikerimizi yapacak. Emre yoksa bizim kameramız olacak şu anda. Sözü
Naci. Naci.
Naciye bırakıyorum.
Arkadaşlar hiç alışkın olmadığım, ben de neredeyse ikinci videom şu anda. Bakalım, benim de en merak ettiğim karşılaşma bu karşılaşma. Bakalım göreceğiz.
Arkadaşlar şu anda yeni bir video geliyor.
İkisinin de kasları gerçekten ciddi yani. İkisi de gerçek maç oynayacak.
<laughs> Hiç yok.
Ama Ahmet yorulduğunu söylüyor Muhammed Doğan.
Evet yoruldum. Yani kamera arkasında da maç yaptım.
Evet, bunu da söylüyor. Bakalım. Evet. Temiz olsun ve lütfen hile yapmayalım. <laughs> 1, 2, 3. Başla. Evet, şu anda zorlanmaya çalışıyor.
Berda Berda
<laughs> Ahmet az önce söyledi.
Berda Kürtçe.
Evet, Diyarbakır Kürtçe'de konuşuluyor şu anda Mehmet derken maçı bitirdik.
<laughs> İki maçımız kaldı, yapmak ister misin?
Evet arkadaşlar, şu anda birinci roundun galibi Muhammed oldu. Şimdi de ikinci roundu oynayacağız. Evet, birinci roundun mağlubiyeti bir şey alalım sizden.
Arkadaş Diyarbakır birincisi olabilir ama ben kendi işimde birinciyim.
İşinizi söyler misiniz?
Tostçuyum.
Evet, güzel bir şey. Sen?
Ben de bilek güreşçisiyim.
Yani bu mantıktan bakarsak tabii Ahmet'in yenmesi biraz daha olanaklı ama hiç belli olmaz. Ummadık taş baş yarar arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Ben bu söze çok inanırım. Evet. Başlayalım.
Gel gel biraz daha.
Tamam tamam sen gel.
Evet. 3, şuraya 2, 1, başla.
Arkadaş sıkıyor bileği ama götüremiyor.
Götüremiyorum işte. Çünkü ben götürme kabiliyetim yok. Ama tutabiliyorum.
Şu anda
Kırmızı oldum ya. Şu anda benim kan gitmiyor.
kameramanımız şu anda bayağı bir tıkanıklık yaşıyorlar. Kilit yapmaya çalışıyor Ahmet şu anda.
<laughs> Yani bura, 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 bura.
Şu anda ve arkadaşlarımız yemin ediyorum. Yemin ederim arkadaşlar, ben böyle bir karşılaşma görmedim. Gerçekten Ahmet'i en zorlayan iki kişi şu anda karşınızda, bir kameramanımız arkadaşlar, bir yerde YouTube'un kendi sahibi olan, evet.
Ben.
Evet, ben.
Arkadaşlar Muhammed 2 settir ben yeniyor. 3. Oyunumuzu oynuyoruz şu anda. Göreceğiz. Bakacağız.
İnşallah.
Kaybeden
Muhammed Doğan nedense çok rahat bir şekilde yani rahat, neden bu rahatlığınızı sorabilir miyiz? Neye borçlusunuz? Spor yapıp mı geldiniz yoksa rahat, yani ne güvencenizi alabilir miyiz?
Evet, spor yapıp geldim ama yani arkadaşlar taktik bilmediği için rahatım.
Bir şey söyleyeceğim. Sen bana diyorsun mesela, ben gün içinde diyor spor yaptığım zaman çok ağrıyor mesela. Neden bu kadar rahatlıkla yenebiliyorsun o zaman spor yaptığın halde?
Yani acı artık bize tatlı geliyor.
Evet. Bu <laughs> laf bana oturdu.
Spor yapanlar bilir.
Ben yapıyorum, ben bilmiyorum.
Sen az yap.
Evet, şimdi maçımızı başlatalım.
Hadi.
Selamlaşmamızı alalım.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Subhanallah.
Evet.
Elhamdülillah bilekler yamuldu.
1, 2, 3, başla. Evet, tekrardan Ahmet'imizin <laughs> gül ve kahkahalarıyla birlikte olacaksınız.
Yapamıyorum.
Evet, Ahmet dalga geçmeye çalışıyor. Kilit yaptığı an
Hadi hadi.
kırpma geldi, bilmiyorum duyabildiniz mi?
Hadi hadi.
Lanet olsun dostum. Yenemedim. Yenilen arkadaşlar kameraman arkadaşımın gelmesini istiyorum buraya. Ben ona bir el maç edeceğim.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bir dakika, ikimiz de mi maç edeceksiniz yani?
Aynen ikinize de maç etmek istiyorum. Bakacağım ben göreceğim.
Arkadaşlar Ahmet beni havada yediğine göre yani zorlayan <laughs> kişiye ne yapacağım bilmiyorum. Ben şu an peşin söyleyeyim. Ben kesinlikle ne bilek güreşi falan hiçbir şeyle uğraşmıyorum. Lakin satranç il şeyim var. Diyarbakır'da dereceliğim var. Oradan da zaten YouTube'dan rica edeceğim. Linkini bırakabilir. Gerçekten ders gösterebilirim.
Ayda 10 milyon vereceğim.
<laughs> Evet.
Evet arkadaşlar, Bünyamin arkadaşımızla Naci arkadaşımız şu anda maç yapacak. Maçı çekelim. Nasıl düşünüyorsunuz?
Seninle yenildim. Bakacağız Naci'yle bir el maç oynamak istiyorum.
Korkuyorum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
<laughs> Bileğimi sakatlamasından korkuyorum çünkü
Hadi ben hakemlik yapacağım.
Yani buz gibi resmen ya.
Hakemlik yapacağım.
elim buz gibi, şu an korkuyorum. Yani soğukluk.
Dur dur. Bilekler düz. Ready go dediğimde başlayın. Ready hazır go başla.
Oğlum Diyarbakırlıyız. Niye de Kürtçe söylemiyorsun lan?
Tamam.
Kürtçe söyle bir arkadaşlarımız da bizi tanısınlar.
Hazır go. <laughs> Diyarbakır dürüst.
Haydi.
1, 2, 3 başla.
Arkadaşlar ayağım yerden kesildi. <laughs> Ayağım yerden kesildi.
Verde.
Ya dur.
Ih.
Ay.
Ih. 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 Bünyamin dönder Bünyamin. Ih. Ih.
Yapamıyorum.
Naci dönder Naci.
Saygı ya.
Ih.
Destek gelme, destek gelme.
Tamam. Benim şu an havada. Vallahi şu an patlamasından korkuyorum.
Birden ikiniz de bir hız yapın.
İşte ben burada duruyor.
Hayır değmiyor, değmiyor, değmiyor.
Durma özelliği var. <laughs>
Birden ikiniz de hızlanabilirsiniz. Hızlanabilirsiniz patlama.
Vallahi ben şu an güç bitti.
Değmiyor, değmiyor, değmiyor.
Ben de burada duruyor. Duruyor, duruyor.
Değmiyor.
Demesin zaten.
Dur, faul, faul.
Ne oldu?
Omuzun eline değdi.
He.
Omuzundan güç aldı.
<laughs>
Oo.
Ha, bir
Ben
Yani bu arkadaş hile yapıyor.
faulüm var. Bir faulüm var. İkinci faulunda diskalifiye oluyorsun.
bir de oğlum sen de yapıyordun.
Ha?
Sen ne yapıyordun?
Benim elim değmiyor. Benim elim bileğim buraya değil.
Ha. Biliyorum ben.
Seninki değiyor mu?
Tabii onu fizikten dolayı sola yapalım bence.
Sola ben hiç yok.
Ben de solda iyiyim. Sağda ben hiç yokum.
Tam bir yer sola yaparız, bir yere sola.
Sağda yapamam artık bitti.
Evet. Maçımız. Hadi.
Elim havada.
Tutun. 3, 2, 1, başla.
Allah. Elim havada şu anda. Destek almıyorum.
Elinizi de sıkabilirsiniz yani. Yumruk yapın, güç alırsınız.
Oğlum yumruk yapamıyorum. Güç kalmadı elde. Oo, terse geldi.
Yendim.
Terse gelmedi, ben şey yaptım.
Terse geldi.
Şimdi kameraman arkadaş gelsin buraya. Onunla bir maç oynayalım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Evet arkadaşlar, şimdi de kameraman arkadaşla kim yapacak?
Ben yapacağım.
Tamam, siz yapın.
Naci Bey de
Seni spikere
Spiker.
spiker olacak.
alalım.
Seninle kamerayı alalım. Bir tane de arkadaşımız kamera tutacak. Bakalım en iyi kameraman hangisi? Aşağıda yorumlara yazarsınız.
Evet.
Amcalarını yenen ve dürüst.
Selamlaşmayı alalım önce. Güzel.
Bünyamin'i yeneceğimi düşünüyorum.
Bu arada ben de maç ettiği için bakalım. Sence bunu yenebilir misin yani o yorgunlukla?
Yorgunlukla yenme ihtimalim %10 gibi.
10.000.
10 10.
10?
Evet,
10.000 anladım. Özür diliyorum buradan.
10 gibi.
Tamam. 1, 2, 3. Başla.
Evet, Bünyamin şu an kendini zorluyor.
Yani maç yaptığım arkadaşı da küçümsemeyin. Size diyeyim yani.
Yendi yendi.
Şu kolu göstersene bir, şu kasları göster.
Buyurun.
Evet, ben bu kasları fitness yaparak yaptım.
Lan bu yumurta olmuş lan.
Ya.
Yumurta olmuş diyor.
<laughs> Yani.
Arkadaşlar şimdi bende de şöyle göstereyim kol kasım. Bakın görüntüsü var.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Görüntüsü var.
Hiçbir şey yok.
Fazla bir işlevi o kadar da yok ama. Çünkü ben sol değil, sağ değil sola alışkın bir insanım.
Şimdi kim atacak yine mi aynı?
Şimdi konuşma zamanı.
Sağ değil sola alışkın bir insan olduğum için evet.
Tartışacağız. Kim en güçlü?
Ama cidden
Naci arkadaşlar şey arkadaş.
Ha evet.
Evet.
tamam, ben sol istiyorum. Sağ bende pil bittiği için sol <laughs> teklif ediyorum.
Tamam, sol olabilir.
Peki buyurun. YouTube'cu arkadaşımıza gelelim.
Naci arkadaşımız, Naci spiker arkadaşımız bana devretti spikerliğine.
Ben bir şey danışmak istiyorum. Hocama danışmak istiyorum. Sence solla mı sağla mı? Hangisiyle daha iyiydim? Ben sol tek istiyorum. Ben tahmin ediyorum.
Sen şu an sol yaptığın için bence sağla yap.
Ama bunun yorgunluğunu hala atmış değilim. <laughs> Yani hala yanıyor.
Evet, ben söz hakkı istiyorum.
Bu ağrımıyor.
En son sol at.
İster sağla yapsın ister solla, her şekil yeneceğim bu arkadaşı.
Vay, büyük teklif.
Ama yok, ben başta da dedim şimdi videonun başında dedim ben.
Büyük bir teklif.
Ben fazla alışkın, asla bilek güreşine şeyim yoktur. Hiç yapmadım. Sadece diyorum ki ben solda kendime güveniyorum. Yani sağın arasını hala atabilmiş değilim. Ama solda
Normalde sağ elle mi yazıyorsun ya da sol elle mi?
yazım sağ elle maalesef.
O zaman sağ elinle iş yapmak zorundasın.
İstediği elle gelebilir, fark etmez. Hangi eliyle geliyorsa gelsin.
Ama o zaman iki el atalım. İki el de atalım o zaman.
Tamam, iki el daha.
İki el atacaklar arkadaşlar.
İki el atalım. Sor.
Bir sağ bir sol atacaklar arkadaşlar.
O işte fark etmez.
Tamam, önce sağ.
Tamam, sağ olsun. Evet.
Doğru ve düz bir maç istiyorum arkadaşlar.
Abi ben bunu şekil yenerim.
3, 2, 1, başla. Arkadaşlar şu anda
Kendimi yerimde hissedebiliyorum.
tıkanıklık oluyor arkadaşlar. Emre biraz daha zorluyor ama Naci Bey, Naci
Bak ben de taktiği Uyguluyor.
Ve Emre Eruk bir ilk galibin sahibi oldu.
Ben
İkinci sete başlıyoruz arkadaşlar. İkinci sete biraz yorgunluk var. İkinci sette sol ellerle kapışıyoruz. İkinci setin sahibi kim olacak acaba? 3, 2, 1, başla. Sol elle Naci Bey. Naci Bey yenildi. İkinci setin sahibi Emre.
Bir dahaki roundu ben kendi uzmanlık alanıma alacağım. Bu round herkesin uzmanlık alanıydı. Ben burada iyi değilim. Bir dahaki videoyu, bir video daha istiyorum YouTube arkadaşımızdan.
Peki sizin uzmanlık alanınız ne? Bize söyleyebilir misiniz?
Ne mesela? Basketbol değil de şey söyleyeyim. Satrançta kendime çok güveniyorum.
Satrançta ben normalde iyi gibiyim.
Ben satrançta kendime
Basketbol olabilir mi?
Çalımda belki olabilir. Çalım şeyi belki olabilir. O da fazla şeyim yok. Yani çalım ben en çok satrançta güveniyorum kendime. İsteyen gelirse gelsin.
Satrançta ben hiç yokum mesela. Taşları dizmesini biliyorum. Bak taşları ismini de biliyorum. Ama yapamıyorum. Yapamıyorum.
Bilmiyorum ben
Bir dahaki maç basketbol maçı olsun mu arkadaşlar? Yorumlarda belirtin.
Ben satrançım. Kim en çok istenen video yapalım. Satranç mı basketbol mu? İsteyen yazsın ama çok güveniyorum satrançta kendime. Basketbolda da yani eskiden biraz yapmıştım.
Evet arkadaşlar, sözü Emre Bey'e bırakıyoruz.
Ben kazandım da iki rakibim de güçsüz değillerdi, güçlülerdi ama kolay zorlanmadan yendim onları. En güçlü rakibim de şampiyonumuzdu Doğan kendisi. Onu tebrik ediyorum.
Sağ ol.
Onun verdiği taktikler sayesinde bu ikisini yendim. Ama dostluk kazandı. Kimse kaybetmedi. İkisini de yendim.
Aynen. Gene ne olursa olsun hepimiz korona önlemleri sayesinde dostuz.
Sözü Muhammed'e bırakıyoruz arkadaşlar. Kamerayı ben alayım lütfen.
Evet arkadaşlar, ben yani hocalık yapıyorum. Yani aşağıya linkimi koyacağım. Hani isteyen hani ders alabilir. Bir dahaki videoların gelmesini istiyorsanız aşağıya yorum bırakıp beğenip takip etmeyi unutmayınız. İyi günler.